Yılın en iyi erkek oyuncusu ödülünü vermek üzere Yavuz Bingöl ve ödülü açıklamak üzere Songül Öden.
Akşamlar.
İyi akşamlar.
Önce yılın en başarılı erkek oyuncuları adaylarına bir bakalım.
Kardeşin içmiş miydi? O da bana soruyor ne oldu?
Yılın en başarılı erkek oyuncusu adayları.
yirmi sene.
Yılmaz Erdoğan, Bir Zamanlar Anadolu'da.
Komutan ne diyorsunuz? Kızılsulu mu oluyor burası?
Taner Birsel, Bir Zamanlar Anadolu'da.
Vardır burası değil mi? Hemen ölçeyim isterseniz. Gerek yok komutan, gerek yok.
Devlet hastanesinde yapılması gerektiğini söyleyen bir cümle söylersin.
Muhammed Uzuner, Bir Zamanlar Anadolu'da.
Günaydın.
Beyler. Biletiniz lütfen.
Serkan Ercan, Gişe Memuru. Erkan Avcı, Zenne.
Yılın en başarılı erkek oyuncusu mu desem, oyuncuları mı desem? Bir Zamanlar Anadolu'da Yılmaz Erdoğan, Taner Birsel, Muhammed Uzuner.
Üçümüz de bu ödülü üç ismi olması hasebiyle Ahmet Mümtaz Taylan'a adıyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim. Ee, bu benim ilk ödülüm. Ee, jüri üyelerine çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. İyi akşamlar.